Merhaba arkadaşlar, Isparta Belediyesi Eğitim Kursları Kimya dersine hoş geldiniz. Organik kimyadan devam ediyoruz. Karbonil bileşikleri. Arkadaşlar, molekülümüzü sağ tarafta görüyorsunuz. Bakın karbon, çift bağ, oksijen ve iki tane bağımızı gördük. Ve açımız yüz yirmi derece. Karbon elementinin oksijen ile ikili bağ yaptığı yapıya karbonil grubu denir arkadaşlar. Karbon atomunu hesapladığımız zaman hibritleşmesine üç tane sigma bağım var. Bağa katılmayan elektron çiftim yok. Bu yüzden S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Ve düzlem üçgen şeklinde olduğunu görüyoruz. Ve açımız da nedir yine? yüz yirmi derecedir. Aldehitler ve ketonlar karbonil grubu içerir arkadaşlar. Karbonil grubundaki karbon elementi ile oksijen elementinin elektronegatiflikleri birbirinden farklı olduğu için karbon çift bağ, oksijen bağı tabii ki de polardır. Bu polarite karbonil grubu bileşiklerinin tepkime verme yatkınlıklarını arttıracaktır arkadaşlar. Genel formülümüz bakın aldehitlerin genel formülü R C H O şeklindedir. Ketonların ise dikkat R C O R şeklindedir. Molekülleri incelediğimizde bakın karbonil grubu zaten ikisinde de var. Karbonil grubu şurası bakın. Şurada karbon var biliyorsunuz. Eğer bu karbon oksijen çift bağına bir tane hidrojen bağlıysa en az, bakın burası hidrojen de olabilir, yani şurası R diye de devam edebilir. İşte bu aldehit formudur. Eğer çift bağ karbon oksijen bu karbona hidrojen bağlı değilse, bakın burası da R, burası da R. İşte bu da keton molekülüne aittir. Adlandırırken ne yapacağız? İçinde karbonil grubunun olduğu en uzun sürekli kesiksiz, kesiksiz karbon zincirini seçiyoruz. Aldehitin karbonil grubu tabii ki de bir numaralı e, karbon oluyor bizim için. Numaralandırma yapıyorduk ya. Yan grupların numarası ve adından sonra en uzun karbon zincirinin alkan adının yerine al takısı getiriyoruz. Çünkü hangi bileşiği adlandırıyoruz biz bakın? Aldehit. O yüzden aldehitin al takısını ilave yapıyoruz. Karbonil grubu dallanmadan, ikili, üçlü bağlardan, alkollerden tabii ki de daha öncelikli oluyor. Bu yüzden bir numarayı alıyor arkadaşlar. Evet bakın mesela bir karbonlu aldehitin bir karbonlu olduğu için metan, aldehit olduğu için metanal, etanal, pentanal. Altta da yaygın adlarını görüyorsunuz. Bu da önemli. Bir karbonlu aldehitin özel adı formaldehit. İki karbonlu asetaldehit. Bakın beş karbonlu aldehit de geliyor. Şıklarda göreceksiniz sorularınızda. Valeraldehit olduğunu söylüyoruz.
Evet, örneklerimize bakalım. Bakıyorum molekülümde neler var? Aldehit var, dallanma görüyorum. Tabii ki de kim öncelikli? Aldehit e, karbonu öncelikli. O yüzden şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye numaralandırdım. Alfabetik sıraya dikkat ediyorum. Brom ve metil bağlı. B önce geldiği için dört bromo üç metil heptanal diyorum arkadaşlar. Bir diğeri bakın hem alkolün O H'ı var hem de aldehit var. Aldehit öncelikli olduğu için bir numarayı karbonil karbonu aldım. O yüzden üç hidroksi bütanal diye söylüyoruz arkadaşlar. Bakın birazcık da aromatik yapılardan bakalım. Be, benzenden türetilmiş bir aldehitin adı benzaldehittir. Ve yine buraya baktım. Benzaldehite bu kez ne bağlanmış? Hidroksi bağlanmış. Yeri neresi bak tabii ki de e, dört numaralı karbon. Çünkü karbonilden sonraki karbon ne, nasıl olacak? bir numarayı alacak. bir, iki, üç, dört dediğimde dört hidroksi, üç metoksi benzaldehit. Bunun da yaygın adı vanilya gençler. Evet, örneklerimizi biz yapalım bir de. En uzun kesiksiz karbon zincirim tabii ki de bir numara, iki numara, üç ve dört diyorum. Dördüncü karbonda brom var. dört bromo. dört karbonlu bir aldehit olduğu için ne diyoruz? Bütanal. Çünkü bu bir aldehit. Bir diğer örneğimiz en uzun kesiksiz karbon zincirim bir, iki, üç, dört. Hidroksi ve brom var. Hangisi öncelikli? Tabii ki de brom öncelikli. O zaman üç bromo virgül iki hidroksi ve dört karbonlu olduğu için yine bütanal diyorum. Dikkat. Evet, bu kez bakın ne var? Alken var. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? bir numaralı karbon iki, üç, dört ve beş dedik. İkinci karbonda klor var. O zaman ne yapıyorum? Tabii ki önce dallanmaları söylüyorum. iki kloro dedim. beş karbonlu ama üçüncü karbonda alken var. O zaman diyorum ki üç, tiremi çektim. Penten, bakın dikkat. Penten alken olduğunu belirttim. Nerede? üç numaralı karbonda. Bitti mi şu anda? Bitmedi. Bu bir aldehit olduğu için pentanal diyorum. Burası önemli. Evet, benzaldehite ne bağlı? Bakın hidroksi bağlı. Burası bir numaralı karbon olduğu için, pardon. Evet, dördüncü örneğimize bakalım. Bakın karbonilin bağlı olduğu karbon tabii ki de bir numara. iki, üç, dört. O zaman ne diyorum? dört hidroksi. Diğerini arkadaşlar benzen aldehit değil mi? Benzaldehit.
diyoruz. Evet, ketonların adlandırılmasında da içinde karbonil grubu bulunan en uzun sürekli zinciri belirliyoruz. Numaralandırmaya karbonil grubuna en yakın uçtan başlıyoruz. Karbonil grubu zincirin uçlarına eşit uzaklıkta ise yan grupların yakın olduğu uçtan, yani dallanmanın yoğun olduğu uçtan tabii ki de başlamamız gerekiyor. Eşit uzaklıktaysa eğer bu e, dallanmalar, o zaman alfabetik sıraya dikkat edeceğiz. Yan grupların numarası ve adından sonra karbonil grubunun numarasını yazacağım. En uzun zincire karşılık gelen alkanın adının sonuna ketonu adlandırdığım için on takısı getiriyorum arkadaşlar. Ketonların yaygın adlandırılmasında da karbonil grubuna bağlı bulunan alkilleri veya arilleri söylüyorum. Alfabetik sıraya dikkat ederek tabii ki. Sonra sonuna da keton takısı getiriyorum. Tıpkı eteri adlandırdığımız gibi burada da ketonu e, ilave yapacağız. Mesela bakalım keton formuna, yani karbonil grubuna iki tane metil bağlı. O zaman ben buna dimetil keton diyebilirim. Peki sistematik adlandıracaksam üç karbonlu bir keton olduğu için propanon diyorum. Bakın burada da yine aynı şekilde etil metil keton veya bütanon diyebiliriz. Evet gençler, bakıyorum şimdi karbonil grubu var ve klor var. Tabii ki de karbonil grubu öncelikli olduğu için numaralandırmamı yapıyorum. Dördüncü numaralı, dört numaralı karbonda klor var. dört kloro iki pentanon diyorum. Bakın ketonun iki numaralı karbonda olduğunu belirttim. Bakın yine burada sağdan baktım iki numarada brom var. Buradan bakarsam yine iki numarada ne var? Metil var. Zaten karbonil grubunda eşit uzaklıkta. Yani sağdan da soldan da üç numaralı karbonda. Kim öncelikli? Bakın alfabetik sıra öncelikli. O yüzden yine sağdan başladık. Yine alfabetik sıraya dikkat ederek de yazıyorum. iki bromo dört metil dedim. Ketonum üç numaralı karbonda ve iskeletim beş karbonlu. Bu yüzden üç pentanon dedik. E bakın halkalı bir keton görüyorum. E, halkalı pentandan türetilmiş. Halkalı olduğu için siklopentanon diyoruz. Yine bakın halkalı bir yapıda hem dallanma hem pi bağı var. Şimdi ne yapıyorum? Bakın en uzun kesiksiz karbon zincirim zaten halkalı e, altıgen değil mi? Altı karbon içeren bir yapı. Karbonil grubu, pi bağı ve klor. Kim öncelikli? Tabii ki de karbonil grubu öncelikli. O yüzden bir dedim. Sonraki öncelikli olan kim? Pi bağı. Bakın bu yüzden şöyle devam etti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dallanmayı söylüyorsun altı kloro. üç numaralı karbonda pi bağı var. üç sikloheksanon dedim. Dikkat. Zaten keton bir numaralı karbon olacağı için hiç belirtmemize gerek kalmadı. Örneklerimize bakalım. bir, iki, üç, dört dedim. üçte hidroksi var. O zaman üç hidroksi. iki numaralı karbonda ne var arkadaşlar? Keton. O zaman iki bütanon diyorum.
Bakın tabii ki de buradan başlıyorum değil mi? Hem daha yakın bir, iki hem de dallanmanın yoğun olduğu yer zaten daha doğrusu. bir kloro ne diyoruz? iki bütanon. Baktım halkalı bir yapı. Tabii ki de keton öncelikli olduğu için şurası bir numaraysa böyle iki, üç, dört, beş, altı diye gitmesi gerekiyor. Ne bağlı arkadaşlar? Flor bağlı. O zaman iki floro diyorum. Halkalı olduğu için siklo, hegzan, on. Diğer örneğimize bakalım. Keton yapısında bakın ne bağlı? Şurada bir benzen bağlanmış. Burada da bir etil var. Benzenden bir hidrojen çıktığında adının fenil olduğunu hatırlayalım önce. Şöyle bir hidrojen çıkardığında şöyle gösteriyoruz onu. Bakın bir çizgi koydum. Yani bu C altı H altı, bu C altı H beş. Bunun adı benzen, bunun adı fenil. Bakıyorum fenil ve etil hangisi önce geliyor alfabete? Alfabede tabii ki E harfi önce geliyor. O zaman etil, fenil, keton diyebilirim mesela. Evet, bu kez bize adını versin, biz molekülü çiziyoruz. Etil, izopropil, keton diyor. Bir kere keton dediği için karbonil grubunu koyman lazım. İzopropil ve etil. Etili bağlayalım önce. Şöyle C iki H beş dedim. Buraya ne bağlayacağım? İzopropil. İzo demek ikinci karbondan bağlanmış olması gerekiyor değil mi? Şöyle. Şurası C H üç, burası C H üç. Şurada da tabii ki bir tane hidrojenim var. Molekülü bu şekildedir gençler. Hangisi aldehit değildir diyor. Aldehit olabilmesi için karbonil karbonunda en az bir tane hidrojen olması gerekiyor. Bakın karbonildir, e, pardon aldehittir, aldehittir, aldehittir. Kısa gösterimi bu şekildedir. C H O yine aldehittir ama bakın bu aldehit değil. Hemen önce iskeleti koy bakalım üç tane karbonu. Zaten burası C H üç, burası da C H üç. Ortadaki karbona sadece oksijen var. Oksijen de tabii ki böyle bağlanacak. R karbonil, R formu olduğu için bu ketondur. Evet, yapı formülü verilen organik bileşikle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir karbonlu aldehit olduğu için tabii ki de adı metanal, yani formaldehittir yaygın adı. En basit üyesidir. Molekül geometrisi açısal mıdır arkadaşlar? Açı oluşabilmesi için merkez atomda elektron olması lazım. Bizim burada merkez atomumuz kim? Karbon. Karbona bakın. Kaç tane bir şey bağlanmış? üç tane doğrultusu var ve merkez atomun elektronu yok. Burada açımız yüz yirmi derecedir ve bu düzlemseldir gençler. Geometri yok. Geometri olabilmesi için bakın şöyle R O R yapısı gibi olması lazım. Merkez atomda elektron olması lazım.
Evet, üç tane molekülüm var. Hangileri doğru adlandırılmıştır diyor. Hemen adlandıralım. Tabii ki de karbonil grubum öncelikli olduğu için bir, iki, üç ve dört dedim. üçte ve üçte D tane metil var ve bu bir aldehit olduğu için üç, üç dimetil ne diyeceğim? Bütanal demem gerekiyordu. iki, iki diye başlamış. Yanlış. Tabii ki şöyle sıralıyoruz önce. üçte hidroksi var ve bu bütanaldir değil mi? E bu doğru. Diğerine bakıyorum. bir, iki, üç. iki bromo propanal demesi gerekiyor ki öyle demiş. Bu da doğru. Demek ki iki ve üç B şıkkı doğru cevabımız. üç metil bütanal bileşiğinin iskelet formülü diyor. Güzel. üç metil bütanal. Bir kere iskeletim ne olacak? Bütanal dediği için öncelikle ona bir bakalım. Bu bir aldehit. Aldehit nasıl olur arkadaşlar? Ee, en uçtaki karbon e, ne olması lazım? Şöyle bir yapı olması gerekiyor. Bakın zaten hepsi aldehit formunda. Burada bir sıkıntı yok. E, bir numaralı karbon olacağı için burası bir, iki, üç, dört. Üçüncü karbonda da bakın metil bağlı. Zaten A şıkkı bizim için doğru cevap. Peki di, e, niye diğerleri değil? Bir de ona bakalım. Burası bir numaralı karbon ya. Bakın burada da karbon var. Bu zaten aldehit değil. Çünkü buraya hidrojeni belirtmediği için demek ki bu bir keton yapısı. Buraya geldim. Bu bir aldehit. Bir numaralı karbon iki, üç, dört, beş. Bu zaten beş karbonlu olduğu için değil. Bakın iki, üç, dört, beş. Bu da beş karbonlu. Şimdi buraya bakıyorum. bir, iki, üç. Şurada da yine metil var. Bu üç karbonlu bir aldehitte iki numarada metil olduğunu söylüyor ama biz bütanal arıyoruz. O yüzden A şıkkı bizim aradığımız cevap gençler. Yapı formülü verilen bileşikle ilgili hangileri yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Karbonil grubu içeren en uzun düz zincir dört karbonludur diyor. Bakın burası bir, iki, üç. Bir durdum. Düz devam edersem dört, aşağıya doğru kesiksiz devam edersem beş karbon. O yüzden bir e, numaralı öncül tabii ki de yanlış. Sistematik adı acaba ne? Biz adlandıralım. Numaralandırmamızı yapmıştık zaten. üç numaralı karbonda metil var. üç metil dedim. beş karbonlu olduğu için pentanal diyoruz. Peki öyle mi ikinci öncül? Evet doğru. Bir molekülünde bir tane pi bağı var zaten. Onu da karbonil grubunda görüyoruz arkadaşlar. Yanlış olanı soruyor bize. A şıkkı yanlış. Aşağıdakilerden hangisi karbonil grubu taşıyan en basit organik bileşiktir diyor. Arkadaşlar karbonil grubu taşıyan en basit diyorsa tabii ki de hemen burada birer tane hidrojen koyarsın ve formaldehiti yani metanoli elde edersin.
Yukarıda yapı formülleri verilen bileşiklerden hangileri doğru sınıflandırılmıştır diyor. Evet, hemen bakalım gençler. Şimdi oksijene karbon ve karbon bağlı olduğu için R O R yapısıdır, eterdir. Doğru. Karbon çift bağ oksijen. Karbonil grubunda bakın karbon ve karbon diye devam etmiş. E bu da keton yapısıdır. Burada ise karbonil grubuna hidrojen bağlı olduğu için aldehittir bu. Demek ki üçü de doğru. Hangisi yanlış adlandırılmıştır diyor. Arkadaşlar üç karbonlu ketonumuzun yani propanonun diğeri de asetondur. Doğru. Bakıyorum bu ne? Etil metil keton demesi gerekiyor. Tamam. Etil izopropil keton. Bu da doğru. Dietil keton demesi gerekirken metil demiş. Hemen diğerine de bakalım. Ne bağlı? Bakın burası propil, met et prop, burası da metil. Metil propil keton. Bu da doğru. Evet arkadaşlar, aldehit ve ketonların fiziksel ve kimyasal özelliklerini de bir sonraki dersimizde anlatalım. Teşekkürler, hoşça kalın.